Bir sen uzaklarda kimler ağlıyor? Gelemem sevgilim, kader bağlıyor. Bir sen uzaklarda kimler ağlıyor? Gelemem bir tanem, kader bağlıyor. Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Bu hasretlik bizi çürütecek mi? Bir gün ağlatmayıp güldürecek mi? Yoksa kavuşmadan bizi yaradan bu gurbet ellerde öldürecek mi? Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma of bir kara sevda. Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma of bir kara sevda.